Göz değildir diyor. Merhaba Ömer abi, hoş geldiniz.
Hocam Allah razı olsun, kolay gelsin.
Fransız düşünür, filozof, bilim adamı, avukat, hukukçu ve devlet adamı bakın ise şöyle diyor. Yalanlamak ve reddetmek için okuma. İnanmak ve her şeyi kabullenmek için de okuma. Konuşmak, nutuk çekmek için de okuma. Tartmak, kıyaslamak ve düşünmek için oku. Evet, biz de bugün Kur'an-ı Kerim'in ilk emri oku. Biz de bugün okuduğumuz bir kitabı Baycan Hocam'ın moderatörlüğünde burada sizlere takdim edeceğiz. Ee, kitap Ben Antepliyim, Şahinim, ağam, mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük diyen bin dokuz yüz altmış bir yılında Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nda yazmıştır o şiiri. Antepli Şahin şiiri. Yavuz Bülent Bakiler'in yazmış olduğu Arif Nihat Asya İhtişamı. Şimdi Yavuz Bülent Bakiler Arif Nihat Asya'yı yazmış, hayatını kaleme almış. Profesör Doktor Vahit Türk hocam da bana bir mesaj attı. Dedi ki hocam lütfen dedi Yavuz Bülent Bakiler'den okuduktan sonra dedi Profesör Doktor Saadettin Yıldız'dan da okumanızı tavsiye ederim dedi. İnşallah yetmiş yedinci haftada, çünkü Arif Nihat Asya'nın ölüm tarihi beş Ocak. Ee, o, o zaman da inşallah yetmiş yedide <laughs> onu şey yaparız.
yetmiş yediye mi denk geldi? Tamam hocam, inşallah.
Şimdi değerli dostlar, Muhsin Yazıcıoğlu rahmetli diyor ki kahramanlık duygularımızı biz Hüseyin Nihal Atsız'dan aldık. Tefekkür duygumuzu Necip Fazıl'dan, bayrak sevgimizi Arif Nihat Asya'dan, vatan sevgisini Namık Kemal'den, aşk deyince ötesini arama diyen Abdurrahim Karakoç'tan da aşkı aldık diyor. Ne kadar güzel, ne kadar veciz bir ifade. Değerli dostlar, şimdi Yavuz Bülent Bakiler hocamız, çünkü biri bana Türkiye'de Arif Nihat Asya'yı en iyi kim bilir, en iyi kim anlatır diye sorsa sadece iki isim aklıma gelir. Yavuz Bülent Bakiler abi ile Profesör Doktor Saadettin Yıldız. İşe bakın ki ikisi de Sivas'ta.
Değerli dostlar,
Arif Nihat Asya nereli hocam?
Arif Nihat Asya dedeleri iki yüz yıl kadar önce e, Tokat'tan e, İstanbul'a, Çatalca'ya gitmiş ve Çatalca'nın İnceğiz köyüne yerleşmiş, İstanbul'da diyelim. Ama ben diyor Adanalıyım diyor.
Şiir Adana'da yazılmıştır.
on yedi yıl yaşamış orada. Şimdi bu kitap e, Arif Nihat Asya İhtişamı. Bu ismi neden verdiğini Yavuz Bülent Bakiler şöyle anlatıyor. Diyor ki ne? Ben yirmi yıl Arif Nihat Asya'nın yanında, yöresinde oldum. Meclislerinde bulundum. Paltosunu tuttum. Çantasını taşıdım. Evinde hatıralarını dinledim. Kimseye anlatmadıklarını bana yazdırdı.
Hocam.
Gideceği yerlere arabamla ben götürdüm.
Yok, bardak çayı var hocam.
beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara Numune Hastanesi'nin üç yüz on sekiz